Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda da sizlere İdeal'in 8.40 versiyonu ile birlikte kullanıma sunulan RoboKEP isimli modülünü tanıtacağız. RoboKEP, İdeal kullanıcıları tarafından çokça kullanılan, çok beğenilen KEP isimli emir giriş penceresinden hareketle girilen emirlere stop ya da kar alın otomatik olarak girilebilmesi veya izleyen stop emrinin de buradan takip edilebilmesini sağlayan bu hizmeti sunan bir yeni modül. Tüm ideal kullanıcıları tarafından da kullanılabilen bir modül ücretsiz olarak. Hatırlayalım, KEP emir penceremizi sağ klik diyerek açabildiğimiz bir emir penceresi tipi KEP. Burada hazır miktar kutucuklarımız var. Kullanıcılar istedikleri ve sıkça kullandıkları miktarları buralara yazarak örneğin her kutucuktaki miktarın kendilerinin ayarladığı gibi gelmesini sağlayabiliyorlar biliyorsunuz. Bir lotluk bir emir girişi yapmak istediğimiz zaman emri girmek istediğimiz fiyatın sol tarafına çift klikle alış emrimizi ya da sağ tarafına çift klikle o kademeye satış emrimizi girebiliyoruz. Emrimizi sürükle bırak yaparak iyileştirebiliyoruz veya emrin girili olduğu fiyata çift klik yaparak emri iptal edebiliyoruz. Malumunuz bu KEP'in zaten sunduğu imkanlardan bir tanesi. Yeni eklenen RoboKEP isimli pencereye ideal ekranının üst tarafındaki ikonlardan en son ikon, emir pencere tiplerine erişebildiğimiz ikon. Burada RoboKEP satırına basarak açabilirsiniz. RoboKEP satırını örneğin Ereğli hisse senedi için açmış olduk. Ekranımızda Ereğli'nin derinliği de var. Yine miktar kutucukları kullanıcılar tarafından değiştirilebilir. Bir lotluk bir emir girişi yapmayı tercih ettiğimiz için 1'e klikledik. Üst kısımda girdiğimiz emrin kaç kademe üstüne kar al ve kaç kademe altına stop girmek istediğimizi emri girmeden önce seçiyoruz. Örneğin 5 kademe yukarıya kar al, 3 kademe aşağıya da stop olacak şekilde emir gir dediğimizde ve 7.98'i çift kliklediğimizde şu andan itibaren 7.98'deki emrimiz gerçekleşirse bunun 5 kademe üstüne kar al, 3 kademe altına da sabit stop emirlerini otomatik olarak RoboKEP bizim yerimize takip edecek ve gerçekleştirecek. Bu emrin gerçekleşmesini beklememek adına emri sürükleyerek yani iyileştirerek 8.01 seviyesine hemen gerçekleşmesi için çekiyorum. Emir gerçekleşti. 8.01 seviyesinin 5 kademe üstü olan 8.06'ya kar al emrim ve 3 kademe altı olan 7.98'e de stop emrim otomatik olarak yerleştirildi. Bu andan itibaren geri kalanı zaten RoboKEP halledecek. Emri girmeden önce eğer stop kutusunun yan tarafındaki izleyen kutucuğunu tıklarsanız girmiş olduğunuz kademe sayısı kadar izleyen stoplu bir emir girmiş olacaksınız. Yani bir lotluk emri yine girip hemen gerçekleştirelim. Bu kez 8.0'dan. 8.0'dan gerçekleştirmiş olduğum emrimin 3 kademe altındaki 7.97 seviyesine denk gelen emir bir izleyen. Üzerinde sağ klik yaptığımız zaman görebiliyoruz. Bir izleyen stop söz konusu.
Bu arada diğer stopumuz gerçekleşti. Az önce girdiğimiz sabit stopumuz gerçekleşti gördüğünüz üzere. Şu anda izleyen stopumuzda gördüğünüz gibi 3 kademe aşağıya geldiği için canlı olarak yaşamış olduk videomuzda ve gerçekleşmiş oldu. Yine bir lot emir girelim ve 7.99'dan iyileştirelim izleyenli, bir de sabit stop girelim. Bunu da gerçekleştirelim. Değişik kademelere girebildiğimiz emirlerin hangisinin izleyen, hangisinin stop olduğunu, kaç lotun izleyen, kaç lotun sabit stop olduğunu üzerinde sağ klikle görebiliriz. 7.96'da bir tane sabit stoplu emrimin stopu var. Bir tane de izleyen stoplu emrimin stopu var şeklinde görebilirsiniz. Aynı şekilde 8.02'ye bir satış emri girdim. Bunu gerçekleştirdim. 7.98'e çekerek satışın gerçekleşmesini sağladım ve sol tarafa gördüğünüz gibi bu kez alış tarafına kar al seviyemi ve stop seviyelerimi otomatik olarak girmiş durumda. RoboKEP üzerinden başka senetlere üzerinde senet ismini değiştirmek suretiyle otomatik olarak geçebilir ve hemen burada da otomatik emirler verebilirsiniz. Bir lot sabit stoplu bir emirimi gerçekleştirdim 29.18'den bir lot, bir de iki lot izleyen stoplu bir emir gerçekleştirelim. Bu da hemen gerçekleşsin. Bekleyen 3 lotluk bir stopum var. Bunun bir lotunun sabit stoplu, 2 lotunun izleyen stoplu olduğunu üzerinde sağ klikle görebiliyorum. Ekranın tepesinde Cap butonuna basarak normal emir penceresine dönebilirsiniz. Bu normal emir penceresi portföyünüzle tam entegre çalışır. Aşağıda işlemlerinizin maliyetlerini görebilirsiniz. Pozisyonlarınızın gün içi işlem özetlerinizi görebilirsiniz. Gerçekleşen emirlerinizi görebilirsiniz. Beklemekte olan emirlerinizi, gerçek hesaptaki bekleyen emirlerinizi görebilirsiniz ve pozisyonlarınızı görebilirsiniz. Tekrar RoboKEP'e dönebilirsiniz. Özet isimli sekmeye geçtiğinizde de bu kağıtta günün içinde yapmış olduğunuz tüm alış ve satışların ve netin toplamlarını ve ortalama maliyetlerini görebilirsiniz. İşlemler sekmesine geçtiğinizde de hangi hissedeyseniz Aselsan hissesinde bugün gün boyunca yaptığımız bütün işlemlerin dökümünü görebilirsiniz. Tekrar RoboKEP'e döndüğümüzde de stoplarımızın ve kar al seviyelerimizin gördüğünüz gibi otomatik olarak gerçekleştiğini görürsünüz. Bu arada herhangi bir emir girdikten ve onu gerçekleştirdikten sonraki kar al ya da stop seviyelerinden herhangi biri gözüktüğü zaman, daha doğrusu herhangi biri yaşandığı zaman diğer emir otomatik olarak doğal olarak iptal oluyor ve kurgu sona ermiş oluyor. Aynı anda pek çok emir, pek çok kademeye pek çok emir girebilirsiniz ve her birinin stop seviyelerini, kar al seviyelerini, hatta stop tipini izleyen ya da sabit olarak ayrı ayrı seçebilirsiniz. Örneğin bir lotluk bir sabit stopu da buraya girebilirim. Aynı fiyat seviyesine 2 lotluk, 3 lotluk, 3 kademelik bir izleyen stop, 3 kademelik de sabit stoplu ayrı ayrı iki emir girebilirim. Bunun bir sınırı yok ve program sizin adınıza tüm bunları yönetebilmekte.
Tüm bu kademelerdeki emirlerim gerçekleştiği zaman yukarıda seçmiş olduğum kademe kadar KarAl ve stop seviyeleri ve emirleri otomatik olarak program tarafından gerçekleştirilmektedir. Aynı şekilde bunu vadeli taraf için de yapabilirsiniz. Bir vadeli kontratı açıp RoboKEP'e geçtiğiniz zaman vadeli kontratlara girmiş olduğunuz emirler, bunların stop ve KarAl seviyeleri otomatik olarak karşımıza gelmekte. Örneğin Garan vadelisinde bir lotluk bir 7.78'e emir girip bunu gerçekleştirdiğimizde hemen bunun girmiş olduğum kademe sayısı kadar KarAl ve stoplarını da otomatik olarak sizin adınıza RoboKEP işlemeye başlayacak. Bir diğer yenilik ise OCO emir ekleme. OCO, sağ üstte gördüğünüz OCO emir ekleme dediğimiz OCO emir ekleme. Nedir OCO? One Cancel the Other diye bilinen, dünya çapında bilinen ve kullanılan bir emir tipidir. Aynı anda iki farklı emir girersiniz. Biri gerçekleştiği zaman diğeri iptal olsun dediğimiz bir emir tipi. Örneğin Kardemir için RoboKEP açalım ve OCO emir girişi yapalım. Burada iki tane kutucuğumuz var. Biri KarAl, biri stop. Örneğin KarAl kutusunda 7 kademe, stop kutusunda 3 kademe seçtik. OCO emir girişiyle biz şunu yapabiliyoruz. Alış yapmak istiyorum diyelim ki. Miktar kutusuna kaç lot işlem yapmak istiyorsam onu giriyorum. 5 lot işlem yapmak istiyorum. OCO emire 5, miktara 5 yazdığım zaman KarAl kademesinde 7 yapalım ve ekle diyelim. Son işlem fiyatımız ne ise onun birinci kutudaki kademe sayısı kadar, yani 7 kademe kadar aşağısına ve ikinci kutucuktaki emir sayısı kadar, kademe sayısı kadar, yani 3 kademe kadar yukarısına alış pozisyonunu beklemeye başladı. Yani fiyat şu an son işlem fiyatı, ben emri girdiğim zamanki son işlem fiyatı 2.53'tü. Onun 3 kademe üstüne 2.56'ya ve 7 kademe aşağısına 2.46'ya alış emirleri girdik. Bunlardan herhangi biri gerçekleştiği zaman diğeri otomatik olarak iptal olacak ve biz istersek 2.46'dan ya da 2.56'dan alış yapmak üzere önceden kurgumuzu kurmuş olacağız. Aynı şekilde OCO emir eklede satış emri de verdirtebiliriz. Bir lotluk bir satış emri verdirtelim. 5 kademe ve 2 kademe uzaklara, şu anki son fiyatın 5 kademe üstüne ve 2 kademe altına satış emrini ekle dediğim zaman bulunduğum son fiyatın 2 kademe altına ve 5 kademe üstüne satış emrini girdi. Fiyat bunlardan herhangi birine geldiği ve bir emir gerçekleştiği zaman diğeri otomatik olarak iptal olacak. OCO yani one cancel the other, biri gerçekleşince diğeri iptal olsun dediğimiz emir tipi de bu sayede RoboKEP kullanıcıları tarafından kullanılabilecek.
KEP'teki diğer tüm ayarlar ve özellikler RoboKEP'te de mevcut. Ayarlar menüsünden emir dönüş mesajları, emir yapmadan önce uyarma mesajları kaldırılabilir, kapatılabilir. Kademeler yukarı aşağı hareket ettikçe mavi ve kırmızı boyamalar hep sabit ortada kalsın. 10 kademe alış ve satışı aynı anda ekranı tam ortalamış olarak göreyim derseniz ortala butonuna basabilirsiniz. Veya hisse senedinde satış emirlerini açığa satış olarak verecekseniz açığa butonunu da klikleyebilirsiniz.